Herkese merhaba, ben Şef Uğur Ozan Güneş. Bugün sizlere tarifsiz lezzetlerde etli safranlı pilav yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Etli safranlı pilav için malzemelerimiz tabii ki olmazsa olmaz pirinç. Burada bol miktarda tereyağımız var. Az yağlı kuzu etimiz var. Burada kuşbaşı şeklinde doğranmış bir büyük boy soğanımız var. Biraz safranımız, kimyon, karabiber, tuz ve birazcık sıvı yağ ve tabii ki bir de sıcak suyumuz var burada. Hemen başlayalım istiyorum ben. Öncelikle safranı birazcık demlememiz gerekecek. Bu bir süreç. O yüzden en önden ben safranı demlemekle başlıyorum. Safran bildiğiniz gibi çok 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 kıymetli bir baharat. Bunu çay olarak tüketenler de var. Gördüğünüz gibi hemen suya rengini vermeye başladı. Çok az kullanmam yeterli. Safranın şöyle bir özelliği var. Kendi ağırlığının yüz bin katı kadar sıvıyı renklendirebiliyor, lezzetlendirebiliyor. Gördüğünüz gibi çok az bir miktar koydum ve rengi dönmeye başladı bile. Yaklaşık bir on dakika kadar demlenecek bu. Ardından tüm rengini suya vermiş olacak. Şimdi pirinci yıkamam gerekiyor. Pilavın tane tane olması için pirincin içerisindeki tüm nişastadan ayrılması lazım. Ne kadar bol suda yıkarsanız o kadar pirinç nişastasından ayrılmış olacaktır. Ilık olursa biraz daha iyi olur. Güzelce yıkayacağım. Sadece elimle şöyle hafif hafif karıştıracağım. Eğer masaj yaparsam pirinçleri kırma ihtimalim biraz artacak. Hemen şurada bir miktar su ekliyorum. Elimle şöyle karıştıra karıştıra karıştıra. Zaten suyun rengi hemen değişmeye başlıyor. Birazcık karıştıracağım. Ardından suyu boşaltıyorum. Bunu birkaç kez yapacağım. Ardından pirinçleri suyun içerisine bırakacağım. Pirinçlerim burada suda bekleyebilir. Burada önemli olan şey suyun olabildiğince duru bir hale gelmesi. İlla ki biraz bulanık olabilir. Tamamen berrak bir su beklemiyoruz ama mutlaka ve mutlaka suda bekletmeniz gerekiyor pirinçleri. Ocağımın altını hemen açıyorum. Eti kavuracağım. Eti kavurmada bir püf noktası da hemen söyleyeyim. Mutlaka ve mutlaka eti pişireceğiniz tencerenin yeterince ısındığından emin olun. Tamamen kızdıktan sonra tencerenin içerisine isterseniz bir miktar yağ ekleyebilirsiniz. Eğer yanmaz yapışmaz bir tencereniz varsa yağ eklemeye de gerek olmayabilir. Bu tabii etin biraz da yağlılık durumuna bağlı olarak değişebilir. Sesi duyacaksınız birazdan. Beklediğimiz ses bu an tam anlamıyla. Eti güzelce kavuruyorum.
Ben önceden yağ eklemedim çünkü zaten yapışmaz bir tencereye sahibim şu an. Eğer çelik tencere kullanıyorsanız tavanız, tencereniz tamamen kızdıktan sonra çok az bir miktar yağ eklemeniz yeterli olacaktır. Ee, çelik tencereleriniz de bu sayede yapışmaz bir hale gelecektir. Safranlı pilav aslında davet sofralarının e, en göz dolduran yemeklerinden bir tanesidir. Çünkü safran çok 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 kıymetli bir ürün. E, safranın hasat aşaması, toplanımı, yetiştirilmesi hepsi gerçekten zahmetli. E, belki de bu yemeği en kıymetli şey, kılan şeylerden bir tanesi de hem pilavın yapmanın zor olması hem de bunu bir de safranla yapıyor olmak. Şimdi et dışından neredeyse tamamen rengini değiştirdi. İçerisine ben bir miktar, bir miktar sadece çok azıcık bir tereyağı ekliyorum. Bu kadar yeterli olacak. Bu eti biraz daha böyle daha güzel bir tat ve aromaya sahip olmasına sebep oluyor. Şöyle biraz karıştırıyorum. Altı açık ve kapağını kapatıyorum. Şimdi ben soğanımı doğramaya geçeceğim. Çünkü et biraz kavrulduktan sonra içerisine soğanı ekleyeceğim. Soğanı yine çok ufak ufak doğrayacağım. Bu benim pişme süremi de biraz kısaltacak. Şimdi soğanları güzelce biraz daha ufaltıyorum. Olabildiğince ufak olmasına özen gösteriyorum. Evet, bu kadar yeterli. Bu aşamada etlerimi kontrol ediyorum. Etler suyunu salmış, tamamen renk değiştirmiş. Şimdi artık kendi suyunu çekmeye başlayacak. Bu arada ben içine soğanları ekliyorum. Şimdi ben pilavı hazırlama aşamasına geçiyorum. Pirincimiz de burada güzelce dinlendi. Nişastasından ayrıldı. Pirincimizin burada birazcık suyundan arınması önemli. Hafif sallıyorum. O sırada ben pilav tenceremin altını açıyorum. İçerisine bir miktar yağ ekliyorum. Pilav dediğiniz tereyağlı olur. Böyle elimi korkak alıştırmadan Yağım güzelce bir erisin. Pilav yapmanın aslında Türk mutfağında birkaç farklı tekniği var. Ee, en çok kullanılanlardan bir tanesi kavurma tekniği. Ben de kavurma tekniğini yaparak pilav yapmayı çok seviyorum. Ama isterseniz bunu e, salma tekniğiyle demleyerek, yani kaynayan bir suyun içerisine atarak da pişirebilirsiniz. Yağımı erittim. Yağımı erittikten sonra içerisine bu suyundan arındırdığım ve iyicene yıkadığım pirinci ekliyorum. Şimdi pirinci güzelce kavuracağım. Burası önemli. Benim burada ön plana çıkmasını istediğim aroma aslında safranın aroması, tereyağının aroması değil. O yüzden tereyağını çok yakmadan güzelce kavuruyorum. Evet, ben pirincimin böyle hafif saydamlaşmaya başladığını görüyorum. Bu aşamada içerisine zaten ölçeklendirerek demlediğim safranlı suyumu koyacağım. Şöyle hafif karıştırmak istiyorum öncesinde. Pirincim kavruldu. Şimdi içerisine safranı ekliyorum. Çiçeklerini ayırmıyorum. Çiçekleriyle beraber koyuyorum. Safran size bahsettiğim gibi çok özel bir e, baharat gerçekten. Kendine has bir aroması, kokusu ve tadı var. Aynı zamanda rengi. Bu pilavın en büyük özelliği de zaten safranla yapıyor oluşumuz. Safranı bu kadar kıymetli kılan şeylerden bir tanesi aslında e, bahsettiğim gibi çok büyük bir emek olması arkasında. Yani yaklaşık bir kilo safranı elde edebilmek için yüz elli bin tane safran çiçeği toplamanız gerekiyor. Ve bunun için bunu da ancak sabahları yapmanız lazım. Çünkü safran çiçeği çok kısa bir hasat dönemi var. Sabah açıyor ve sabah açıldıktan sonra akşama kadar aslında biraz daha böyle kendini kaybetmeye başlıyor çiçek. Dolayısıyla safrandan verim alabilmek için, tazeliğini koruyabilmek için erkenden toplanıyor. Büyük bir emek var çünkü her bir safran çiçeğinin sadece üç tane safran ipliği bulunuyor. bir kilo safran ortaya çıkması için de yaklaşık olarak dört yüz elli bin tane safran ipliğini bir araya getirmeniz gerekiyor. Ve bu aslında bir yerde de safranı kıymetli kılan bir şey. Çünkü çok büyük bir emek var, işçilik var öncesinde. Hafif karıştırıyorum. Güzelce ne kaynıyor. İçerisine bir miktar tuz ekliyorum. Çok fazla abartmayacağım tuzu. Çünkü etin de zaten tuzu olacaktı. O yüzden çok yoğun tuz olmasını istemiyorum. Hafif bir karıştırıyorum yine. Çok abartmadan karıştırma işlemini.
Evet, şimdi altını kısacağım ama size göstermek istiyorum. Bu göz göz olma başladı pilavımda. Bu aşamada ben altını kısıyorum. Baloncuklar çok daha belirgin, çok daha büyük olmaya başladı ve pilavımız aslında suyunu büyük bir ölçüde çekti. Bir kaşık yardımıyla şöyle hemen kenarından sıyırıyorum. Evet, tamamen suyunu çekmiş. Bu aşamada hemen bunu demlemeye bırakacağım. Mutfakta kullandığımız herhangi bir bez, eğer yoksa kağıt havluyu da böyle birkaç kat yaparak yapabilirsiniz bunu. Üzerine örteceğim. Kapağını kapatıyorum. Tabii altını kapatıyorum. Şu bezin kenarlarından üstüne sıyırıyorum. Ve bunu artık demlenmeye bırakıyorum. Kenara alabilirim. Artık etimin baharatlarını da verebilirim. Birazcık karabiber, birazcık da kimyon. Ben kuzu etine kimyonu çok yakıştırıyorum. Hafifçe bir karıştırıyorum. Evet, benim etim hazır. Pilavım da demlenmiştir. Hemen onu da bir kontrol edeyim. Gayet güzel. Evet, tane tane pilavımız. Şahane. Şimdi tabaklama sırasında. Yapacağım şey, böyle içerisine aktarıyorum. Tabağın tam orta yerine hafif dokunuyorum ve çekiyorum. Şahane kokuyor. Kimyonun kokusunu alabiliyorum. Tüm baharatlar geliyor. Safranın güzelliğini kapatmayacak şekilde etrafına bu kavurduğum eti koyuyorum. Birazcık şöyle etrafına maydanoz bırakacağım. Etli safranlı pilavımız hazır. Afiyet olsun. Tarifsiz lezzetlerin bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.